Merhaba, Batost'a hoş geldiniz. Ben Tostçu Batu. Bugün sizlerle hidrolik tost yapacağız. Burada arkadaşım Tuğra var. Onunla da bir tane kanal kurduk. Aşağıda linkini vereceğim, bulabilirsiniz. Şimdi ilk müşterim olacak. Şimdi hidrolik tost nasıl yapılıyor onu göstereceğim. İlk önce makineyi birazcık yağlıyoruz. Sonra da sucuklarımızı koyacağız francanın şekline göre. Şöyle. Ekmeğiniz ne kadar büyükse ona göre koyun. Ben ona göre koyuyorum. Evet. Şimdi şuraya da iki tane koydum mu benim ekmeğime uygun oldu. Şimdi bunu biraz kızartmaya bırakıyoruz. Sucuğumuz hazır. Şimdi bunun üstüne yumurtamızı dökeceğiz. Şöyle. Buna yumurtamızı dökeceğiz. Böyle çırptıktan sonra. Bu arada bunun altını kapatıyoruz. Sucuklar çok pişmesin diye. Tamam. Şimdi buna dökeceğiz bunu. Yavaşça. Oranlamaya dikkat ederek. Oradan sosislerinizin sesi geliyor. Sosislere de bakalım. Şimdi yumurtamız, şimdi yumurtamız pişti. Bunu şöyle francanın şekline göre koyacağız ve basmaya bırakacağız. Tamam. Şimdi bunu çevirelim. Gördüğünüz gibi çok yağladığım için hiç yapışmadı. İşte şimdi buraya malzemeleri dizeceğiz. Böyle. Ben kaşarını buna bol koymak istiyorum. Çünkü kaşarlı bol çok güzel oluyor. Sonra salamları koyacağız. Biraz az koyuyorum çünkü salam da az. Turşuları diziyoruz. Turşusu biraz bol olsun bunların. Kaşar gibi. Ama dikkat edin, turşuları çok kenara koymayın. Düşüyorlar. Tamam. Sosislerimiz de birazdan pişecek. Alalım onları. Yine kapattım altı yanmasın diye. Evet, sosislerimizi buraya koyuyoruz. Bu kadarı yeter. Hatta çok oldu bence. Birazcık azaltalım. Şu üst üste gelenleri alalım. Tamam. Tamam, yeter bu kadar.
İşte şimdi de üstüne kapatacağız. Aa, ketçap mayonezi unutmuşum. Çalkalamayı unutmayın. Çünkü suyu çıkıyor. Biraz ortaya dökün. Bunlar da şey oluyor çünkü. Dışarı taşıyor. Ketçap pişince de bir bomba oluyor. Açtım ben yine makineyi. Bence bu kadar yeter. Olmuyor. Şimdi ekmeği üstüne kapatıyoruz. Tamam. Kapattık. Evet, tostumuz hazır gördüğünüz gibi. Şimdi biz bunu dilimlemeye başlayacağız. Yakın çekim alabilir miyiz?
Kes diye.
Tamam. Son sözümüz olarak da kestik. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Tostumuzu tattım. Kimisi on verdi, kimisi dokuz, kimisi sekiz, kimisi yedi işte. İşte bu tostu siz de yapabilirsiniz evde. Eğer beceriksiz değilseniz. Ben çok iyiyim, çok iyiyim ben. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum.